Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün doğadan biraz reçine topladık. Bu topladığımız çam reçinesi. Reçine arkadaşlar çam ağaçlarında başta olmak üzere bazı baklagil e, türü olan ağaçlarda ve yine maydanozgiller e, gibi bitkilerin salgıladığı doğal bir e, yapı. Bu da insan sağlığı için şifalı özellikler taşır. Genel olarak arkadaşlar özellikle çam ağaçlarında e, kabukta meydana gelen yaraları kapatmak için ağacın e, bünyesinden e, salgıladığı yarı e, akışkan sıvı şeklinde ve havayla temas edildiğinde de katılaşan e, bir yapıda bu e, reçine e, ve arkadaşlar özelliği e, ağacın yaralanan kısımlarının e, kapatılarak burada mikrop girişini önlemek, mikropları öldürmek ve dış etkenlere karşı, karşı korumak. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar e, mikropları öldürücü içerisinde çok özellikli şifalı bileşikler var. İnsan sağlığı için de faydalı olabileceğini düşündük. Yaptığımız araştırmalarda gerçekten çok fazla şifalı özellikleri olduğu e, belirlendi. Bununla ilgili kullanım yönleri ve faydalarından sizlere de bahsetmek istedik. Arkadaşlar e, reçine ağaçtan elde edildikten sonra çeşitli şekillerde kullanılır. Bunlardan en yaygın olanı e, uygun bir miktarda, ki miktarını hemen gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde yeterli. Fazla büyük, büyük olmasına gerek yok. Biraz daha küçük olabilir. Ağızda sakız şeklinde çiğnenerek kullanılır. Bu nedenle halk arasında çam sakızı olarak da e, ifade edilir. Aynı şekilde özel işlemlere mua-, e, tabi tutularak yapılan muameleler sonucu e, içerisindeki bileşiklerin e, bulunduğu, haiz olduğu bir uçucu yağ elde ediliyor. E, bu daha çok e, profesyonel anlamda e, ticari amaçla yapılıyor. Yine arkadaşlar biz hemen yaptık. E, ılık bir suyun içerisine e, bir e, çay kaşığı büyüklüğünde, işte biraz eridi, attığımızda biraz daha büyüktü. Bunu atıyoruz ve belli bir süre sonra e, bekleyip hafif erimesi, tam erimiyor, hafif erimesini e, sağlıyoruz ve etkili bileşikler bu ılık suya e, geçiyor ve bu şekilde bu ılık su da kullanılabiliyor. Aynı zamanda e, sakız gibi doğrudan ağza atılmasıyla birlikte e, yutulabiliyor da arkadaşlar. Mide rahatsızlıkları ve hazımsızlığı gidermek amacıyla e, bu şekilde kullanılıyor. E, bir diğer e, kullanım şekli de e, çok eski zamanlardan beri bunun eritilerek, eritilerek yapışkan bir özelliği olduğu için ağda e, olarak kullanılması da söz konusu. E, İşte arkadaşlar reçine bu şekilde kullanılıyor. Faydalarına gelince Arkadaşlar bunu ağza atıp çiğnedikten sonra başta ağızdaki bakterileri yok ediyor. Ağız içerisinde hoş bir koku, e, çam kokusu oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda e, tartar e, gibi e, sıkıntıları da önlüyor. Yani ağızla ilgili birçok e, şifa gösteriyor. Reçinenin doğru şekilde kullanımı mide hazımsızlığına çare olmakta. Bu da dediğimiz gibi arkadaşlar gün içerisinde bir fincan, bir çay kaşığı büyüklüğündeki bir e, parça reçineyi eritmek suretiyle bunun içilmesi mide rahatsızlıkları ve özellikle hazımsızlığa karşı çok etkili. Cildi yenileme özelliği çok e, önemli derecede etkili arkadaşlar. Yine bu su tonik olarak kullanılabildiği gibi içildiğinde de ciltte canlılık verdiği ve yenilediği biliniyor. E, hafif ateşli arkadaşlar eritildikten sonra özellikle e, sillerde, yaralarda, yine siyah noktaları gidermede e, bu kullanıldığı biliniyor. Bu şekilde de bir kullanım yönü mevcut. Ağır yemeklerden sonra özellikle arkadaşlar en çok kullanılan yön, yönü e, ağır yağlı yemek, etli yemekler yendikten sonra bir parça ağzımıza atıp eğer çiğnersek sindirimi müthiş derecede hızlandırıyor, düzenliyor ve hazımsızlığı gideriyor. E, dediğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde e, bunların şifalı e, özellikleri mevcut. Bunları nasıl elde edebiliriz? Çam ağaçlarından başta olmak üzere mesela erikte, kayısıda, yine baklagil olan ağaçlarda, akasyalarda bu e, yaralanmanın olduğu bölgelerde sızıntı şeklinde oluşuyor. Bunu toplayabilirsiniz ve anlattığımız şekliyle kullanabilirsiniz. Değerli dostlar, bugün e, sizlere kısaca çam e, veya diğer e, ağaçlardan elde edilen reçinenin doğal kullanım yöntemlerini ve faydalarını anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.